Bir ırga, ırgatlık zamanında, bir ırgatlık zamanında, pardon, bir biçerlerin böyle çalıştığı ırgatlık zamanında Akdağmadeni ilçemize bağlı Oluközü beldesi Konacı mahallesindeyiz.
Bu türküyü Mehmet Çümek abimiz için söylüyoruz.
Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Yağmura bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün e, Konacı mahallesindeyiz.
Asır
Yine sağ olsun abilerim ayran ikram ettiler. Teşekkür ediyoruz. Ayran da güzel olmuştu. Şöyle seni bir tanıyalım abim. Kendini bir tanıt.
Ben Konacı Köyü'nden Arif Özdemir. Akdağmadeni'nde oturuyorum. Milli Eğitim'de çalışıyorum. İşte hafta sonları babamı ziyarete geliyoruz. Köyde iş olursa yapıyoruz.
Köyde hayvancılıkla kimler uğraşıyor abi?
Valla köyün çoğu hayvancılıkla uğraşıyor.
Çok mu hayvancılıkla uğraşan?
Çok.
Kaç ev vardır?
Köyde çok.
Şu an Konacı'da kaç ev var mesela?
Ha, yüz, yüz tane var.
yüz hane var. Kaç hanesi hayvancılıkla?
yüz tanenin sekseni uğraşıyor hemen hemen.
sekseni hayvancılıkla uğraşıyor.
Aha. Uğraşıyor.
Anladım. Peki ne tür hayvan var? Ee, inek mi, tosun mu, küçükbaş mı, büyükbaş mı?
Büyükbaş var. Büyükbaş hayvan var. Küçükbaş da var.
Hmm.
Bir kişi de var ya.
Kaç alıyorlar, kaça satıyorlar peki fiyatı?
Vallahi onu tüccarlar bilir, ben bilmem. <laughs> He.
Değil mi? Nereden alıyorlar bu hayvanları, nereden alıyorlar?
Pazarlardan alıyorlar. İşte burada besleyip tekrar götürüp satıyorlar.
Pazardan getiriyorlar, sonra çoğalıyor.
Buz alıyor.
Evet, kamerayı da şöyle bir gezdirelim. Bu arada senin arabaya da kuş kondu. Bak şu kuşu bir çek bakayım.
Kuş konsun, kuş iyi olur.
Değil mi?
Hı. Kısmetiniz açılır. <laughs>
İyi iyi, hadi bakayım. Var güvercine bak, açık kapıya nasıl kondu da.
He. Bak.
Ana.
Her arabaya konmaz onlar bak. Seni arabayı sevdiler.
Değil mi? Aynen aynen.
Aynen. Durum böyle.
Evet. Sen ne işle uğraşıyorsun abim?
Ben okulda çalışıyorum. Milli Eğitimde, hizmette.
Hı.
İşte devam edip gidiyoruz.
Şöyle çevir kamerayı şöyle. Evet. Peki çiftçilik nasıl geçti bu sene?
Bu sene iyi yani, soruyoruz rehberlik yapanlardan, iyi diyorlar.
Hmm. Yani genellikle ne ekiyorlar? Buğday mekeller, nohut mekeller, mercimek mekeller,
Buğday, nohut, buğday, nohut, fiye ekiyorlar.
piye ekiyorlar.
Mercimek genellikle az ekiyorlar herhalde mercimek.
Anladım. Güzel abim. Gurbette tanıdıkların var mı?
Gurbette var, Avusturya'da var, Hollanda'da var, kaynım var.
Hmm. Onlara bir selam gönder şöyle abim.
Hollanda'da kaynıma, yeni gelinim var, onlara hepsine selam söylüyorum.
Bütün Konacı köyünde, yurt e, gerek Konacı köyünde yaşayan, gerek yurt dışında, gerek yurt içinde Konacı köylülere selam olsun.
su içtiğim pınar, asırlık şu çınar, su içtiğim pınar, caddeye sokaklara sonra seni ararım.
Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara, şehirde varoşlar, caddeye, sokaklar, Mecnun misali sana sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Yorgunu aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle, Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle. Şimdi neredesin nerede sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel.
Tutulmuşum al içinde, mızrak yerim her yanımdan oy, oy. Tutulmuşum al içinde, mızrak yerim her yanımdan oy, oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bir sen annem oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bir sen annem oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Gülü basarken sineme feryatlarım duysan annem oy. Gülü basarken sineme feryatlarım duysan annem oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy.
Niye böyle dargın dargın bakarsın, dargın bakarsın? Niye böyle dargın dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Gönülden sevene kurban olurum.